Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Altın fiyatlarındaki bu inişler, bu çıkışlar altın almak isteyenlerin veya altın satmak isteyenlerin kafasını çok karıştırıyor. Altın fiyatları yerinde durmuyor ki insan ne yapacağını şaşırıyor. Altın mı alsak yoksa elimizdeki altınları bozdurup satsak mı karar veremiyoruz. Değerli takipçilerimiz, siz bu kararsızlıkta ne yapıyorsunuz? Altın biriktirmeye mi çalışıyorsunuz yoksa altın satmak için fiyatların yükselmesini mi bekliyorsunuz? Cevaplarınızı yorum kısmında bekliyoruz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandığını görüyoruz. Son zamanlarda çok fazla iniş çıkış yapan altın bugüne yükseliş ile başladı. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Gram altın ile çeyrek altın fiyatlarına baktığımızda siz olsanız hangi altını alırdınız? Gram altın mı alırdınız yoksa çeyrek altın mı alırdınız? Düşüncelerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin altı yüz yetmiş yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin altı yüz yetmiş yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın iki bin yedi yüz kırk dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin yedi yüz seksen üç T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın beş bin dört yüz seksen sekiz T L'den alış işlemi gerçekleşirken beş bin beş yüz altmış altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on bin dokuz yüz altmış sekiz T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin seksen iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on bir bin dört yüz yirmi sekiz T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin dört yüz otuz sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın on bir bin iki yüz altmış dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin üç yüz yetmiş bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin yüz on altı T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin iki yüz kırk iki T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin altı yüz yirmi dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz otuz beş dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.